Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde karşı karşıyayız. Ee, bugünkü konumuz number format fonksiyonu. Ee, öncelikle number format nedir bundan bahsedelim. Ee, number format'ın yaptığı iş tam olarak e, sayıları binlik bölümlere ayırmaktır. Ee, biz bunu nerelerde kullanabiliriz aslında? Ee, bir e-ticaret sisteminde ya da işte e, bir e, hesap işlerini tuttuğumuz herhangi bir projemizde e, sayıları e, fiyat formatına çevirmek için. E, bildiğiniz gibi Türkiye'de e, nokta binlik ayrıcı, virgül ise e, kuruş ayrıcı olarak değerlendirilmekte. E, biz bilgilerimizi bu doğrultuda tuttuğumuz için e, dolayısıyla e, bu fonksiyon e, çok kullandığımız yoğun fonksiyonlardan bir tanesi. İlerleyen aşamalarımızda bunu daha efektif, daha kullanışlı hale getirebileceğimiz yöntemleri de göreceğiz tabii ki. E, bakalım e, fonksiyonumuzun çalışma sistemi tam olarak nasılmış? E, şöyle şuraya comment olarak ilk önce kullanımını bir yazmak istiyorum. Number format ve aldığı parametrelerden bahsetmek istiyorum. E, ilk parametremiz sayı. Virgül koyduk. İkinci parametremiz ondalık hane sayısı burada. Üçüncü parametremiz ondalık ayırıcımız. Yani burada kullanacağımız şey aslında virgül. Ee, ve e, son parametremiz de binlik ayırıcımız. Örneğe dökmek gerekirse, e, örneğin e, dolar sayı diyorum ve e, rastgele bir sayı yazıyorum. Ne yazalım? on iki bin üç yüz kırk beş diyelim. Bunu number formatla bir şekle sokalım ilk önce. E, kademe kademe adım adım parametre vereceğim. İlk önce direkt kendi fonksiyonun içine sokalım. Echo number format sayım ne benim? Burada. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. E, sonrasında diğer detayları da inceleyelim. Localhost dersler diyorum. Number format. Bakın gördüğünüz üzere e, şu an on iki bin üç yüz kırk, on iki virgül üç yüz kırk beş yazdı. Çünkü e, bunu hangi e, alandan ayıracağını e, bilmiyor. Dolayısıyla default da bu şekilde çalıştı. Peki e, örneği biraz daha geliştirelim. Hemen şuraya bir B R atıp E, sayımızı e, yine aynı kullanacağım. E, dolar sayı diyorum tekrar. Aynı değişken üstünden devam edeceğim. Echo number format dolar sayı ve e, ne demiştik biz burada? Ondalık hane sayısından bahsetmiştik değil mi? E, ondalık hane sayısını iki olarak değiştiriyorum. E şimdi bakalım karşımıza nasıl bir sayı çıkıyor. Bakın ne yaptı? E, global olarak baktığımızda yine on iki virgül üç yüz kırk beş ama sonunda bu sefer nokta iki tane sıfır var. Peki e, bizim Türkiye için baktığımızda bu şekilde kullanabilir miyiz? Hayır. Çünkü ne demiştik? Bizde binlik ayracımız nokta, e, kuruş ayracımız ise virgüldü. O zaman e, bir tık daha öteye taşıyalım örneğimizi. Yine burada şurayı bir kopyalayayım hemen. Echo number format. Sayı değerim elimde. Sonrasında ondalık hane sayısı dediğim yere yine iki yazıyorum. Bir sonraki aşamada e, ondalık kısmı neyle ayıracağız? Ne diyorduk zaten burada? Ondalık ayırıcı. Neyle ayırıyoruz? Virgülle ayırıyoruz. Ve bunu tırnak içinde yazıyorum. E, binlik hane ayrıcım ne? Nokta. Şimdi bakalım nasıl bir e, sonuç alacağız. Bakın on iki nokta, yani on iki bin üç yüz kırk beş. Peki sayıyı kuruşlu bir şeye çevirelim. Ya da şöyle yapalım. Mesela virgül kırk beş diyelim. Sizce böyle çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü P H P'de virgül sayılarda kullanamıyoruz. Bakın ben oraya virgül de koysam, nokta da koysam, yani ne yaptığımın çok da bir önemi yok. Tamamen mevcut duruma göre değerli. yüz yirmi üç nokta kırk beş. kırk beş kırk beş dedi. Aslında burada bir yuvarlama söz konusu. Bundan dolayı öyle bir değişiklik oluyor. Baktığımızda elli beş. Ama benim burada ne var? elli dört nokta beş var. Burada yine bir yuvarlama fonksiyonu söz konusu. Dediğim gibi bir sonraki konumuzda zaten sayıları yuvarlama ile ilgili fonksiyonlardan bahsedeceğim. Burada daha detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını göreceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.